Merhabalar. Ustadan Al Tarif kanalına hoş geldiniz. Bugün ustanızdan alacağınız tarif sucuklu patates köftesi. Patates köftem için 3 tane patatesim var. Patateslerimi güzel soydum, suyun içine aldım ve patateslerimi haşlayacağım. Ama patateslerimi haşlarken doğramayacağım. Tüm bir şekilde soydum. Üzerine yaklaşık 1 çay kaşığı tuz çekeceğim. Şimdi patateslerimin tuzunu çektim ve ocağa alacağım. Patatesimi neden doğramadım? Çabuk pişsin diye normalde doğramamız gerekiyor ama patatesimizin sadece içine çatal bastığımız zaman içine çatal girse yeterli. Doğradığımız zaman içine çok su çekiyor ve çok aşırı haşlanıp püre kıvamına gelmesini istemiyorum. Hafif kıvamını bulsun alacağım. Onun için patateslerimi doğramadan bu şekilde ocağa alıyorum. Patatesimiz ocakta haşlanırken biz de bu arada sosumuz için yapacağımız malzemeleri doğrayacağız. Şöyle bir tane soğanım var. Bu arada kullanmış olduğum patates tam yarım kilo. Atlamayalım onu. Bir tane soğanımı küçük küçük doğruyorum. Köftemiz için şöyle yarım demete yakın maydanoz kullanacağım. Maydanozumu güzel ayıkladım. Bunu saplarını da atmadım. Saplarını da kenara koydum. Normal bir haşlama falan yaptığım zaman onların içine değerlendiriyorum. Maydanozun saplarını atmayın. Doğrayacağım maydanozlarımı şu şekilde bir top yapıyorum. Ve ince ince doğrayacağım. Ve patates köftemde şöyle 7-8 tane taze soğanım var. Ama benim taze soğanlarım kıska. Çok küçük soğanlar. Bahçemden topladım. Ve çok ince gördüğünüz gibi. Normal marketten aldığınız taze soğanı kullanacaksanız ve 3 yaprak kullansanız yeterli olur. Ve yaprakları kalınsa yeşil kısımlarını ortadan ikiye kesin. Ama benim kullandığım soğanlar gördüğünüz gibi çok ince olduğu için 7-8 tane kullanıyorum. Bunları da çok ince ince doğruyorum. Soğanımla maydanozum beraber kullanacağım için karıştırmamda bir mahsur yok. Köftemde 70 gram sucuk kullanacağım. Eğer köftenizde sucuk kullanmayacaksanız, sucuk kullanmak mecburi değil. Yani olmazsa olmaz değil. Ama sucuk kullanmayacaksanız 2 diş sarımsak kullanmanızı tavsiye ediyorum. Sucuklarımı da çok ince doğruyorum. Önce halka halka kesiyorum. Şöyle üst üste 3 grup yapayım. Ortadan ikiye kesiyorum dilimlediğim sucuklarımı. Bunu da 3'e kesiyorum. Direkt bu şekilde olacak sucuklarımız. Sucuklarım ne çok büyük ne çok küçük olacak bu kıvamda. Yan malzemelerimizi de doğradıktan sonra sosumuzu pişirmeye başlayabiliriz. Köftemin sosu için şöyle genişçe bir tencere aldım ocağıma ve bir yemek kaşığı tereyağı.
4 yemek kaşığı da zeytinyağı ekliyorum tavama. Şimdi bu köfteyi hem ılıkken hem de soğukken tüketebilirsiniz. Eğer soğuk tüketecekseniz sade zeytinyağı ve ayçiçek yağından yapın. Ama bu şekilde ılık olarak tüketecekseniz tereyağı kullanabilirsiniz. Ama sabah yaptınız, akşama tüketeceksiniz. O zaman sadece zeytinyağı ve ayçiçek yağı kullanın. Tereyağı kullandığınız zaman akşama kadar beklediği zaman içinde donma yapabiliyor. Ve tereyağı eridikten sonra doğradığım kuru soğanlarımı ilave ediyorum. Ve soğanlarımı güzel kavuracağım. Hani soğanımızı kavururken normalde bir mutfak tabiri vardır. Pembeye dönüyor. Ama o pembeye dönmesi normal bildiğimiz bir cırtlak çingene pembesi değil. Rengini hafif alıyor, hafif rengini değiştiriyor. Yoksa soğanın rengi pembeye dönmez. Ama öyle bir ağız alışkanlığı var. Direkt soğanımız hafif piştikten sonra, rengini aldıktan sonra pembeye döndü diyoruz. Onun hakkında da birkaç tane yorum vardı. Onu da buradan cevaplamak istedim. Pişmeye yaklaştığı an pembeye döndüğü andır. Ve patatesim de arka ocakta tıkır tıkır kaynıyor. İyice yakmayalım soğanımızı. İyice karamelize olmasın. Yaklaşık 2-3 dakika kavurdum. Ve doğramış olduğum sucuklarımı ilave ediyorum. Sucuğumu da yağın içinde biraz çeviriyorum. Sucuğumu fazla kavurmayacağım. O içindeki suyunu kaçırmayacağım mümkün mertebe. Sucuğumu da hafif kavurduktan sonra bir dakikayı geçmedi. Yani bu rengini kaybetmedi. Kurumadı sucuğumuz. Dolu dolu bir yemek kaşığı biber salçası ve yarım yemek kaşığı da domates salçası ekliyorum. Yani 1,5 yemek kaşığını sade biber salçası veya sade domates salçası olarak da kullanabilirsiniz. Salçalarımı da bir karıştırıyorum sucuğumla. Güzel kavuruyorum salçamı, midemizi ekşitmesin. Aynı tarifi bu şekilde pastırmalı da yapabilirsiniz. Pastırmalı da çok güzel oluyor, tavsiye ederim. Ama sade de yapabilirsiniz. Sade de gerçekten güzel oluyor. Sucuğu attığınız sırada sucuk yerine sade 2 diş sarımsak atıp da sade olarak da yapabilirsiniz. Özellikle ev hanımları bunu günlerde falan deneyebilirler. Ama biz bunu bugünlük iftar için yapıyoruz. İftarda tüketeceğiz. Yanında bir çorba, bir salata. Tamamdır. Gördüğünüz gibi salçalarımı da iyice kavurduktan sonra ocağımın altını en kısık hale getiriyorum. Ve klasik su bardağıyla tam dolu bir su bardağı bulgurumu ilave ediyorum. İnce kısırlık bulgur. Ocağımın altı şu anda en kısık halde ve yan tarafta su ısıtıcımda da su ısıtıyorum. Ve bulgurumu bir karıştırıyorum. Ocağınızın altı bu aşamada en kısık halde olmasına dikkat edin. Çünkü artık bir kavurma işlemi yapmayacağız. Bulgurumla salça sosunu bir karıştırıyorum. Ve hemen baharatlarımı ilave ediyorum. Tepeleme 1 çay kaşığı kimyon. Sucuk kullanmayanlar 2 çay kaşığı kullanabilir. 1 çay kaşığı kırmızı toz biber. 1 çay kaşığı nane. Yarım çay kaşığı kurutulmuş reyhan. Baharatlarımı güzel bir karıştırıyorum. Çünkü bulgurumun alttan alta ısınmasını istemiyorum. Baharatlarınızı karıştırdıktan sonra mis gibi reyhanın, nanenin kokusu gelecek. Ve yaklaşık 1 tatlı kaşığı öğütülmüş kaya tuzu.
Tuzumu da bir karıştırıyorum bulgurumla. Ve bütün tatlandırma işlemlerini yaptıktan sonra ocağımın altını kapatıyorum. Şu anda ocağımın altı gördüğünüz gibi kapalı. Tuzunu attıktan sonra ocağımızın altını kapatıyoruz. Bulguru ölçtüğüm bardağın yarısından bir parmak fazla sıcak su ekliyorum. Şöyle bir karıştırıyorum. Tenceremin kapağını kapatıyorum ve bu şekilde dinlenmeye bırakıyorum. Patatesim ocağımın arkasında gördüğünüz gibi yaklaşık yarım saattir kaynıyor. Ve çatalı bastığım zaman çatalım hemen giriyor. Ocakta fazla bekletmiyorum. Bu şekilde piştikten sonra ocağımın altını kapatıyorum. Patatesimi direkt şöyle borcama alıyorum. İyice süzerek almaya dikkat edin patatesinizi. Su kalmasın içinde. Ve bu şekilde patatesimi de biraz soğutacağım. Gördüğünüz gibi bulgurum iyice dinlendi. Şöyle bir karıştırıyorum, havalandırıyorum. Ama hala sıcak. Hala el yakacak kadar sıcak. Onun için kaşıkla karıştırıyorum. Patatesimi de ocaktan aldım. Rahat soğusun diye patatesimi de şu şekilde bir çatalla eziyorum. Yani çatalımla patatesimi ezdiğim zaman çatalım çok rahatlıkla hemen püre yapar gibi ezmiyor gördüğünüz gibi. Hafif beni zorluyor. Çok hafif. Patatesim tam kıvamında pişti. Çok erimedi. Şimdi bu şekilde bir havalandırıyorum. Şimdi ezdiğim patatesimi bulgurun içine tekrar alıyorum. Şöyle bulgurumla patatesimi bir karıştırıyorum. Şöyle eze eze patatesimi iyice. Patateslerimi de iyice bulgurumla karıştırdıktan sonra içine el girecek kadar patatesimi soğutacağım. Ondan sonra da işlemimize devam edeceğiz. Köftemi yaklaşık 10 dakikada dinlendirdim ve elim gidecek kadar soğudu. Şimdi patatesimle bulgurumu şu şekilde iyice bir yoğuruyorum. Patatesimle bulgurum iyice birbirine girsin. Patatesi iyice ezeceğiz elimizle. Patatesimin beyazlığı görünmeyene kadar gördüğünüz gibi iyice yoğurdum bulgurumu. 1-2 dakikada bütünleşiyor zaten. Çok kolay. Şimdi doğramış olduğum taze soğan ve maydanozum vardı. Onu da ekliyorum. Yeşilliklerimle beraber de bir karıştırıyorum. Yoğurduktan sonra şöyle bir kıvamına bakın. Rahatlıkla basabiliyorsanız şu şekilde kıvam tutmuş demektir. Ve yapmış olduğum köftelerimi direkt servis tabağıma alıyorum. Direkt şu şekilde 3 parmağımızla oturtuyoruz. Tabağımıza bırakıyoruz. Direkt çiğ köfte basar gibi basabilirsiniz.
Arzu ederseniz silindir halinde yapabilirsiniz. Ama çiğ köfte kadar küçük basmayın, biraz iri olsun. Bu köfteyi hemen basmayacaksanız, hemen servis etmeyecekseniz üzerini hava almayacak bir şekilde kapatın. Yoksa kuruma yapar köfteniz ve rahat rahat basamazsınız. Patatesli bulgur köftemizi güzel bastık. Yanına biraz maydanoz, domates, acı biber. Üzerine limon sıkarak gerçekten çok güzel oluyor. Tavsiye ediyorum. Size bir tanesini de içini göstermek isterim. Gördüğünüz gibi lokum kıvamında mis gibi bir köfte oldu. İster çay saatlerinde kullanın, ister yanına bir çorba, bir salata, güzel bir akşam yemeği olarak tüketin. Kahvaltıda tüketin. Her daim tüketebilecek güzel bir tarif. Umarım tariflerim dener, sevdiklerinizle beraber sağlıcakla yersiniz. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenip paylaşmayı unutmayın. Bizleri Ustadan Al Tarifi Instagram sayfasından takip etmeyi de unutmayın. Gününüz dünden güzel olsun. Saygıyla.